Otur da Samet bir fotoğraf çekeyim sana.
Ümmü ablanın eşi mi? Ümmü abla gelecek mi?
He. He.
Ne zaman?
Gelsin mi Ümmühan abla? Ne zaman?
Seviyorum onu.
Ne?
Seviyorum.
beş lira veriyordu arada sırada.
Duyarsa var ya seni yer ha.
Kardeşim lan.
He?
İyi çocuk.
Kim iyi çocuk?
Ümmü abla.
He?
Ümmü abla.
Ümmühan abla mı?
Nuri de iyi. Bana abi diyor, Murat abi diyor.
Nuri'yi sevi seviyor Nuri'yi.
Nuri'yi çok seviyorum. Abi diyor ya.
beş lira istene Mehmet beş lira verdi Mehmet de.
Mehmet beş lira ver ya.
Bağır bağır duymadı.
Mehmet Usta.
Bağırmadı duy lan. Bağır biraz bağır. Bağır biraz duymuyor.
Saat kaç abi?
Saat dokuz buçuk.
Dokuzu çeyrek geçiyor.
İşin var mı? Geç mi kaldın?
Bağır hele duymadı.
Mehmet Usta.
Efendim?
Ümmühan ablam ne iyisin?
Abisi.
Ha.
Önce abisiydim. Sonra eşi oldum.
Aha polis geldi.
Yardım eder mi? Allah için lan.
Vallahi polis geldi.
Ha
Aha
Allah rızası
geldi.
polis geldi. Dayı al bunu götür dayı.
Yalvarırım ya.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk yani.
Bizim meslektaşsın.
Zengin bana, zengin benzi attı. <laughs>
Yardım eder mi abi?
Niye?
Mehmet abi hadi ya.
Niye?
Ya sevinim ya. Mutlu olayım, mutlu.
Ramazan ya.
Adam diyor on lira ver kebap yiyeyim. Ben kebap yemiyorum, senin keyfe bak.
Beş ya, beş, beş ver, on ver.
Çorba içsin bari çorba.
Rahatlayayım lan.
Rahat. <laughs>
Lan şuradan iki tane poğaça alayım.
A- ayran da al.
Poğaça ye. La bak ben bile kahvaltı yapmadım.
Beş ver, rahatlayayım lan.
Nasıl rahatlayacaksın?
Abimsin.
Bağır duymuyor bağır.
Nasıl rahatlayacaksın?
Düzelecek. Düzelecek.
Nasıl rahatlayacaksın?
Moralim düzelecek.
Ha ha Cumali beş lira ver lan adama. beş lira ver.
Abi beş lira vereyim. Bir sigara ver ya.
He?
Gitti mi?
Sigara yok.
Mehmet abi beş lira verir mi?
Niye beş lira? Niye? Yani bir lira değil de niye?
Ya yok, sevinirim.
Yani bir lira istesen derim ki bir simit bir su ayran alacağım.
beş lira verirse ne, ne, ne hissedeceksin beş lira verirse?
Serinlesin adam, serinsin.
Rahatlayacağım.
Rahatlayacaksın mı?
Sevinsin adam.
Hadi Mehmet abi ya.
Boşalacağım.
Ba- bağır bağır duymuyor.
Boşalacağım dedi tamam olsun.
Bağıracağım giderken.
Bir bağır da Mehmet abi beş lira verdi.
Gider. Mehmet abi beş lira ver.
<laughs>
Giderken bağıracağım. Hani bağırıyordum ya.
Ne diyeceksin?
Aa, ver Mehmet abi. Mehmet abi ver ya. Hayrın olsun Ramazan.
Niye ben? Niye ben ya? Hedef ben miyim?
Ya sensin ya. Sen de var ya.
Sen
Hedef ben miyim?
Ü- Ümmühan gidince sensin de.
Ee,
bari bir poğaça
Ümmühan, ab- Ümmühan ablanın, Ümmühan ablanın eşisin de.
ee,
Ondan de.
bir poğaça filan alsın bari.
o gitti, sen varsın.
beş lira yeter mi?
Hadi. He lan ver.
Bir poğaça filan al bari.
üç lira versek?
Ver üç ver hadi.
<laughs>
Üç ver üç.
İki buçuk.
Valla üç yeter.
iki verin.
Tam tam ortası.
Valla üç yeter.
iki verin. iki mi verin, beş mi verin? beş mi?
Hadi lan.
Mutlu olur musun? Verin lan, varlığı yeter senin.
Allah'ını seviyorum. Seni seviyorum.
Eyvah.
Bağır lan seviyorum seni de.
Seni seviyorum Mehmet abi.
Hadi bana.
<laughs>
Al bakalım.
Öp bir tane öp.
Seni seviyorum Mehmet abi.
Öp bir tane, öp bir tane.
<coughs> Öpüyorum Mehmet abi.
Yok yok, ya- yanandan öp, yanandan.
Yok yok. Öpmesin.
Allah.
Oh.
Oh.
Bak bakalım saat olmasın.
Öp.
Gerçek. Teşekkürler Mehmet abi.
Bak bak şöyle bakacağım. Parayı böyle alacağım.
Ama geri aldı, geri aldı, parayı geri aldı.
Ha tamam koy cebine geri
Parayı geri aldı.
İşleyeceğim.
koy.
Böyle yap.
Geri aldı parayı. Parayı geri aldı bak parayı.
Geri koy cebine. Git.
Bağırım bağırım. Giderken bağırır mı?
Bağır bağır.
Aaaa! Gidiş.